Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün on Aralık iki bin yirmi bir arkadaşlar. Kısa öz bir video ile sizlerle birlikteyiz. Kamu işçisi arkadaşların dikkatine. Aralık ayı ve Ocak ayında arkadaşlar zamlı yevmiyeleri kısa öz bir bilgilendirme videosu çekiyoruz şu an. on üç Ocak iki bin yirmi bir sonrası asgari ücret belli olduktan sonra A G I yükselecek. Mevcut A G I yükselecek arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bunlar zaten tablo tablo sizlere sunmuştuk. Kanalda videolar vardır arkadaşlar. on beş Aralık maaşı yüzde yirmi yedi vergili olacak. on yedi Aralık tediyesi yüzde yirmi yedi vergili olacak. Bu bin iki yüz seksen lira civarı olacak arkadaşlar. Tediyeler yüz altmış lira yevmiyeler için konuşuyorum. Yevmiyeniz daha yüksekse daha yüksek olacak. Ve bu bin iki yüz seksen liranın içinde arkadaşlar B E S yok. B E S varsa bundan da biraz kesecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde arkadaşlar altı aylık enflasyon farkı da belli olacak. Ocak ayında zam alacak işçi arkadaşlar için bu altı aylık enflasyon farkı önemli. Daha önce bizlere videolaştırmıştık. Mart ayında zam alacak işçi arkadaşlar ise arkadaşlar üç aylık daha var arkadaşlar. Zam farkları alabilmeniz için Ocak, Şubat ayları özellikle o aylarda da enflasyon çıkacak. Ona göre zam farklarınız belli olacak arkadaşlar. altı aylık enflasyon belli olduktan sonra bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren mevcut yevmiyelere yüzde beş artı enflasyon farkı yansıyacak. Ocak ayı için kamu çerçeve protokolünü imzalayan kamu işçisi arkadaşlar için arkadaşlar. Ayrıca bilgilendirme asgari ücret dört bin T L net olursa brüt ve bekar A G I tutarı aşağıdaki gibi olacak. Günlük brüt ücret yüz altmış sekiz lira seksen kuruş olacak. Bekar A G'si üç yüz yetmiş dokuz lira seksen kuruş olacak. Aylık brüt ücret beş bin altmış dört T L olacak. Aylık çıplak net ücret üç bin altı yüz yirmi lira otuz kuruş olacak. Bekar A G I dahil net ücret ise dört bin T L olacak arkadaşlar. Tabii ki asgari ücret dört bin T L olursa arkadaşlar. Evet, bilgilendirme videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kısa öz bir video yapmak istedik. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Sorularınızı yazabilirsiniz. Ayrıca yine arkadaşlar çok fazla iş ilanı var. Bilginiz olsun. Memurlar haber nokta com web sitesine iş ilanlarına girmeye devam ediyoruz. Videonun altına linklerini de ekledim. Belediyelere özellikle çok fazla iş ilanı var. Milli Eğitim Bakanlığı iş ilanları var. Sağlık Bakanlığı iki bin yirmi bir yılı ikinci dönem yeniden atama kurası çekildi. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı yirmi beş kadrolu işçi alıyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi yüz sözleşmeli personel alıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı arkadaşlar yedi ilde doksana yakın personel alıyor. Astsubay ve subay alımları devam ediyor. Başvurular ilan linki aktif. Videonun altındaki askeri personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla iş ilanı var. Üniversite hastanelerine, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne, Kızılay'a, Üniversite, İnönü Üniversitesi'ne. Bakın bir sürü iş ilanı var arkadaşlar. Hakkari Üniversitesi'ne, Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'na da böyle böyle gidiyor. Bilginiz olsun, videonun altındaki linkler aktiftir, günceldir. Tıklayıp iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.